Hepinize merhaba, ben Hakan. Bugün size kenarda yapmış olduğum rampamı, yapmış olduğum süreci <laughs> göstereceğim. Bu rampa yapma sebebim daha iyi eğer şu tarafa daha iyi aerotable'a girmek için, hani aerotable on foot ya da sadece aerotable. Sonra atlamaya başladığını bir şey fark ettim, böyle aerotable yapmaya başladım, böyle bisiklet falan değiştirdim, sonra yeniden gene böyle eskisine döndüm. Bayağı şey geçti üstünden. Şimdi devam ediyorum. Orasını büyükçe hani böyle yukarı doğru eğimle yapacağım. Neden? Daha kaliteli olması için. Belki Tok No Hander falan yapabilirim. Tabii Tok No Hander'ın hilelerinden biri ne kadar rampa dik olursa o kadar kolay içeri al- alınıyor bence. Ben de şimdi özür dilerim, hani yarısından falan başladım ama e, kenarları falan da ulaştıracağım. Dur şunu alalım. Evet, şu kenar bak, şu an dik yaptım onu. Şöyle bir şey olabilir, hiç bilmem. Atlayabileceğimi bilmem, sanmıyorum. Belki atlayabilirim, belki atlayamam. Şu ara dolu gibi. İlk başta şey düşünmüştüm şurayı. Şuradan atlayayım, buraya viple gireyim. Şurayı. Evet, şuradan atladığına, hani şuradan buraya iniş diye düşünmüştüm ben. Buraya bayağı toprağa girdim oradan kazarak. Oradan kazıyorum. Oradan buraya taşıyacağıma hemencik oradan buraya alayım. Çünkü orası işe yaramıyor zaten. Oradaki topraklar buraya geliversin. Evet, oradaki toprak geldi buraya. Evet, güneş de çıktı şimdi, tam böyle bitir, böyle az kaldı sağa sola bitirmeye uğraşıyorum burasını. İnşallah olacak ki hiç atlayabileceğimi de zannetmiyorum, burası çok fazla dik oldu. Tamam. Açısı bununla aynı gibi mi? Ama şu an neden karanlık gösteriyor onu da anlamadım. O birazcık daha dik girişi. Bir tek daha şey, daha başka, bu biraz daha yüksek oldu ondan gibi, da bu böyle bir şu kadar daha yükselecek azıcık da. Giriş şöyle hani miden atı gibi. Bence mükemmel. Güneş gibi. <laughs> Güneş. Seviyorum seni. Az çok bir keyif olmadı mı? Böyle olduğuna dair keyifli rampa yapmak. Neyse, isten de böyle gö gösterelim. İnşallah şuradan gelip sol taraf sağ, yani işte sağ taraftan geçip şuradan şuraya. Buradan bam da atlayacağım tokna ender. Backflip tokna. <laughs> Tok yapacağım buradan. İnşallah başka ne yap? Ya aerotable falan. Neyse işte video çekmeye devam edeyim. Zaten pilim de az kaldı. Evet, bu kadar.
Evet, çok az pilim kaldı. Hmm, sekiz dokuz civarı bir şey. Son uçuşları yaptım ben azıcık. Şimdi gideceğim artık, birazcık bisiklet ayarlayacağım. Sıkıldım burada durmaktan. Şurası şöyle. Bildiğiniz rampa. Ölçtüm, altmış dereceyim. Şeyim de hemen de <laughs> atış. İnşallah atlayabilirim hiç. Bunu yapmam çünkü bu yavaşça öyle gidiyor. Bu birden çıkıyor. İnşallah atlayabilirim. Hepinize merhaba. Bir sonraki günde devam ediyorum şimdi. İşi yapacağım bu sefer de. Şu inişi ulaştıracağım. Rampa tamam oldu. Ben bunu denedim dün. E bu kenarını da uzatacağım. Buraya şimdi gölge oraya pek gözükmeyebiliyor buraları. Buraya koyayım, inşallah iyidir. İyi gözüküyor.
You're standing your ground, ready to die on the hill that you built out of lies.
Evet, hepinize yeniden merhaba. Devam ediyorum burasında. Doldurdum ortasını. Şu ortalarını doldurdum. Bura, buralara da toprak atacağım çünkü. Bir de şuraya, şu kısma toprak koyacağım. Çünkü buradan hızlıca giderken buradan bir tane atabilir beni buraya dün. Yanlışlıkla yağmurdan, çamurdan göremedim. Bir işte atlaya verdim. Şuraya geldim. Neyse şimdi ben burayı koyma şeyler bulacağım. Çünkü çok zor gelmeye başladı artık kazma buradan. Çünkü az kaldı var.
Oh, I don't wanna fight. I don't, I don't. 'Cause I don't like the way it feels. Those cutting words that never heal. Behind the barricade, you're tossing grenades while I'm trying to settle and disengage. You're playing with fire, preparing for war. I'm ready to settle the score. You're sounding the alarm while I'm trying to remain in the calm before the storm.
E evet bitirdim burası. Bayağı usandım ya Hakan'a. Ee, şuralar şöyle. Aa, çok oldu. Şuralar da böyle. Aa.
<laughs>